Tuana canım çok sıkılıyor. İkimiz için güzel bir oyun hazırladım. Benimle oynamak ister misin?
Evet. Ne oyunu hazırladın anne?
Hadi gel sürpriz. Gel bakalım.
Tamam.
Oyunumuz burada.
Yes!
Yeah, Jenga. Hadi gel aşkım. Ah, Tuana bayıldı. <laughs> Bu kız da hep bayılıyor ya. Bir türlü ayıltamıyorum bu kızı. Gideyim de şu kızı bir ayıltayım bari. Hadi gel Tuana. Beraber oyun oynayalım kızım seninle. Jenga oynayacağız.
Biz olmazsak,
Siz derken kim?
biz Edi büdü kedi.
Edi Büdücücü mü?
Edi büdü bak şöyle. Edi büdü kedi.
Kedi.
Olmazsa bu oyun oynanmaz. Oyunu oynayalım beraber, cezalı oynayalım bir de.
Tuana oynasınlar mı kızım?
Ya ödüllü oynayalım ya cezalı. Neyi oynayalım?
Vallahi ben size söylüyorum.
Ödüllü mü cezalı mı?
Bu iki arkadaş da oynarsa ödül değil ceza.
Evet. Ceza, ödül.
Cezalı hayır.
Yok onun canı.
Sen ceza koy, ben ödül koyuyorum.
Hayır ben ceza koyuyorum.
Sen
Ben
Bu iki arkadaş
taş
ikisini de
oynarsa ceza.
kağıt makas bari. Taş kağıt makas.
Ben ikisini
Ödüllü mü cezalı mı?
Hadi.
koyuyorum.
Hadi.
Tamam taş kağıt makasla.
Hadi gel.
Sen ne diyorsun Tuana? Hayır bir tane ya ödül ya ceza.
İkisini koyuyorum.
Hangisi? Sen ceza ol baban ödül olacakmış tamam mı? Sen ceza yap. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Üçte biter. Mustafa bak çok <laughs> hile yapıyorsun. Taş kağıt.
Taş, sus lan, sen sus, sen sus.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Tuana bir.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ha, ben seni sana 1-1.
<laughs> 1 1.
Bunu alan kazanır. Taş, kağıt, makas.
Hayır. Üçte.
Ben sandım seni yendim.
Üçte biter.
Tamam işte 2-1.
2 1 2 1 üçte biter bu son el.
Hadi.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Hadi kızım sana güveniyorum. <laughs> Hadi Tuana sana güveniyorum kızım.
Taş, kağıt, makas. Ha, beraber.
Ya 2 2. <laughs> Evet bu eli alan kazanır tamam mı? Tuana sana güveniyorum.
Taş, kağıt, makas.
Ceza yapıştıralım kızım bunlara tamam mı?
Taş, kağıt, makas.
Hadi.
Taş, kağıt, makas. Ben kırdım ha.
Ya! <laughs> Ödül mü şimdi?
Cezalı. Ceza ödüllü.
Ödül. Ne veriyorsun ödül?
Ödüllü. Ödül.
Söz verme.
Ben gittim koca bir 2 kiloluk dondurma aldım. Bir de baklava alırız. Afiyetle yeriz.
Oh afiyet olsun.
Kazanan çok yiyecek.
<laughs> Tuana çok bayılıyorsun ya.
Kaybeden az yiyecek.
<laughs> Ay bir dakika bir dakika bir şey söyleyeceğim. Büyükten küçüğe doğru olacak. Önce Mustafa, Türker, Tuğtekin en son Tuana.
Bak, oyunun bir kuralı var.
O zaman hayır küçükten büyüğe doğru. En son Mustafa.
Tamam.
En küçükten <laughs> başlıyor.
Oyunun bir kuralı var.
Tuana en önce sana başlayacağız tamam mı kızım?
Oyunun kuralı ne biliyor musunuz?
Evet.
Ellediğini almak.
Dokandın bunu almak zorundasın.
Evet.
Yıkılan oyundan çıkıyor. Yani sen bunu yıktın ya.
Hayır bak, dokundun tamam bak bunu alamadın, diğerini aldın, eğlenirsin.
Alacaksın. Alacaksın. Al. Evet.
Evet.
Kim kuleyi yıktı o oyundan çıkıyor, tamam mı?
Hı hı.
Tuana başla. Böyle gelelim böyle. Küçükten büyüğe devri yok. Hadi. Başladı. Oyun başladı.
Tuğtekin.
Evet Tuana, aferin kızıma. Devam et Tuğtekin, sıra sende.
Peki sen de.
Küçükten büyüğe doğru gidelim.
Küçükten büyüğe doğru değil.
Tamam sırayla hadi öyle
Sırayla.
Kahve makinesi
gidelim o zaman.
Ben de.
oldu.
Tamam Mustafa da.
Ben de oğlum böyle gidiyor.
Ben de.
Sıra böyle gidiyor, tamam mı aşkım? Herkes bir. En küçük dursun.
Baba.
Hadi devir Mustafa. Hadi devir Mustafa.
Ya Bismillah.
Dedim ki bu bir ceza olsun, ceza.
Ha, koy üstüne. Tuana sen de.
Evet kızım, hadi bakalım Tuana, sana güveniyorum anneciğim.
Bence bak şey yapmayın. Kimse dokunmasın.
Kimse kimse müdahale etmesin.
Evet.
Hayır, dokundu onu alacağım.
Dokunduğunu al. Al dokunduğunu al.
Onu alacağım.
Tamam dokunun al kızım.
He. Evet.
O daha iyi, Tuana'nın işine gelir. <laughs> Evet kızım. Yavaş dikkat et Tuana. Bravo.
Tuğtekin sen de.
Hadi bakalım Tutiko. Haydi Tuti, haydi Tuti. Aferin sana. Koyarken dikkat et. Evet Mustafa, sıra sende. Sen elimi Tuana, sen niye geliyor yardımcı?
Ben de şey yaptım.
<laughs> Şaşkın ya.
Sıra sende.
Gözüme bir tane ki.
Vay.
He.
Bende mi?
Tuana da.
Evet.
Yapma dur, yapma, vurma.
Şu.
Hadi al bakalım hangisini istiyorsan.
Ya al istediğini al.
Evet. Dur bir dakika Tuğtekin, Tuana koysun ondan sonra anneciğim.
Hadi şimdi.
Kim kazanır?
Ay! Ay Tuğtekin.
Şık diye gidiyordu ha.
Ceza ne?
Ceza yok, ödül, baban ödül verdi.
Ceza yok. Ödül ver.
<laughs> Sona kalan ödül verdi baban kızım. Hadi bakalım. Kim? Aa! <laughs> Bilerek mi yaptın Mustafa?
Dokandım ya.
Evet.
Dokandığım için mecburiyet ya. Ortadakini çekeyim dedim.
Ha?
Orada tekli varmış. Tekli üçlü ya. İkisi alttan gitmiş. Dokandım böyle tak attı kendini aşağıya.
Babana elendi çocuğum.
Ben gittim. Bay bay.
Hadi dizin bakalım şimdi sıraya. Bence bir şey söyleyeceğim. Mustafa'nın ben eleneceğini biliyordum. Keşke babana ceza verseydik. Babana ceza verelim mi çocuklar?
Hayır. Hayır.
Babana ceza verelim, size ödül verelim, olur mu?
Hayır.
Evet, size ödül olsun, babana ceza verelim.
Hayır.
Sana gel makyaj yapacağım.
Bana yazık ya.
Ama dur. Bir dakika.
Tek ayak üstünde durma cezası.
Yok, ben ceza, şu an ceza ben kabul edemem ya.
Ben tek
<laughs>
Ben şu an ceza kabul edemem.
ayak üstünde durabilirim.
Babanın yerine mi kızım? Hadi 10'a kadar sayıyorum bakayım durabileceğim mi?
Ben de
Baştan başlıyorum. 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3, 4, 5, 2, 1.
Tuana gözü kapalı.
<laughs> Tamam Mustafa.
Görüşürüz. Vedalaşak.
Hadi vedalaşalım, görüşürüz.
Hadi vedalaş.
<laughs>
Vedalaşın hadi Tuana.
Gruptan çıktım ben, bay bay.
Ben yaptım. Anne bana güveniyor. Onu alacağım.
Sana çok güveniyorum ama Tuana dokunduğunu alacaksın.
Onu alacağım. Onu alacaksın. Al.
Aferin sana.
Ben de.
Şimdi Tuğtekin de.
Evet, dokunduğunu al. Kelebek sende.
Ama Tuğçe böyle yaparsa yapmasın. Çünkü öyle yapıyor.
Hadi oğlum. Ha, alttan çek. Sen niye karışıyorsun Tuğtekin, alıyorsun? Karışmayın siz. Baban dedi Tuana öyle yaptı, yapmayın.
Masayı vurma.
Dokunduğunu al Tuana. Tuana niye onu aldın ya?
Ben hayır hadi.
Hayır, dokunun al, dokunun al.
Al sen.
Aa!
Hayır ben yapmadım.
Tuğtekin. Sen yaptın.
Oğlum masayı çektin, gördüm ben.
Masayı çektin oğlum.
Çekmedim.
Sana güveniyorum kızım.
Ama hadi ya çek.
Aa, Tuana hayır. Hayır, dakika bir gol bir yapma bunu bana.
Hayır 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 çek.
<laughs>
Sen.
Hayır.
Bir şans yok.
Bir şans. Vallahi Tuana ben sana şans
Hayır.
Dokandın hadi.
Bir şans.
veririm de.
Olmaz olmaz. Biz niye elendik annem?
Hayır.
Bize bir şans isteseydik.
<laughs> Ya
Yani
Hayır.
hiç
bizim de şansımız
Çek.
bana bakma.
yok. Hayır.
Çek hadi.
Hadi çek.
Çek çek.
Annem bana bakma. Ben o şansı sana veririm de bunlar sana şansı vermiyor anneciğim.
Bak biz de gittik annem. Dokandık gittik.
O değildi. O
Wow!
Tamam.
değildi ya, o değildi.
Aldı artık, aldı artık.
Tamam.
Hayır, o değildi ya. Hayır ya.
Tamam Süleyman.
Hayır ya.
Tamam.
Ya hile var.
O yenilecek. Sen rahat ol.
Ben de böyle yapayım. Diğerini çekeyim o zaman.
Tamam. Bir öyle sana bir şey yapacağız, tamam mı?
Tamam bir şans sana vereceğim, tamam.
Çek hadi çek.
Gerçekten.
Tamam çeksin hadi.
Bir şey oğlum yapma aşkım.
Yap. Yapma hadi.
Bir şans da sana vereceğim, tamam.
Hadi çek çek.
Çek kızım oradan.
Çeksene. Çek.
Çekmedin annem orada. Türker bir şans da sana vereceğim, tamam mı?
Yok, müzikçi değilim ben.
<laughs> Ya yerim seni. Hadi bakalım. Tuana sıra sende. Tuana başka şansın yok, sana söyleyeyim. Evet. Deviren yanıyor. Oo!
Orta alt tekli kaldı.
Ne yaptın orada?
Sonra ilersin diye.
Tuana sana güveniyorum anneciğim. Hadi aşkım. Kıyasıya bir mücadele devam ediyor <laughs> arkadaşlar. Hadi annem ya. Tuana bak iyi seç, tamam mı? Gözünle Tuana seç. Elinle değil gözünle seç. Tek el Türker. İki el değil tek elle alıyorsun annem. Düşecek mi? <laughs> Tuana çak.
Hayır hayır. Hile var.
Hayır.
Hile var.
Hile yok. Hayır Tuğtekin de az önce çak, çak annem.
Kamera kayıtlarına gitmek istiyorum.
Tuana çak kızım.
Bana da bana da bana da.
Kazandın.
Var.
<laughs> Var var, yok yok.
Hayır istemiyorum.
Bakıyoruz.
İstemiyorum.
Kamera kayıtlarına bakıyorum.
İstemiyorum.
Elendin anneciğim. Çünkü Tuğtekin de az önce öyle oldu.
Bir turda oynayabilir size bunu hediye
Değil mi kızım?
Bakacağım.
edeceğim.
Evet arkadaşlar, bu oyunun da kazanan Tuana oldu. Tuana seni tebrik ediyorum anneciğim. Aferin sana. 3 tane erkeğin arasında birinci sen oldun anneciğim.
Ödülüm ne?
Seni tebrik ediyorum.
Ödülüm nerede?
Ödül ne demişti baban? Ödül neydi Mustafa?
Dondurma, dondurma.
Dondurma. Ama hastasın, dondurma yiyemezsin.
Evde mi?
<laughs> Tuana şimdi bayıldı.
Niye mi bayıldın?
Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.
<laughs>